Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu hangi hayatı seçeceksiniz? Arkadaşlar, neyi seçersek onu yaşıyoruz, farkında mısınız? Hayattaki her şeyi seçimlerimiz belirliyor. Sağlıklı yaşamda bir seçim, sağlıksız yaşamda bir seçim. Sigara içmekte bir seçim, sigara içmemekte bir seçim. Maaşlı işlerde bir seçim, girişimcilik de bir seçim. Aylak aylak koltukta oturup boş boş dizi izlemekte bir seçim. Kendimizi geliştirmek adına o koltuktan kalkıp kitaplar okumak, videolar izlemek, eğitimler satın almak, eğitimlere katılmak, bunların hepsi bir seçim. Ve her gün seçimler yapıyoruz. Ve yaptığımız her seçim hayatımızı belirliyor. Özellikle birçok müşterim, danışmanım geliyor. Ya Ziya Bey, ne yapacağımı bir türlü bilmiyorum. Acaba şu anki şuna mı devam etsem, şunu mu yapsam filan diye. Onlara çoğunlukla tek bir tavsiyem var. Bezos'tan dinlediğim bir cümleydi arkadaşlar. Hangi hayatı seçeceksiniz? Şu an için sizin için kolay, rahat, konforlu gelen bir hayatı mı seçeceksiniz? Yoksa sizi zorlayan bir macera, belki zorluklar, belki bilinmezlikler içerisinde mücadele de olan ama gerçekten sevdiğiniz şeyleri mi yapacaksınız? Ve en önemlisi, 90 yaşına geldiğinizde bu iki seçimden hangisini yapmış olmaktan gurur duyacaksınız? Kolay, rahat, konfor alanının içerisinde hiçbir şekilde potansiyelinizi zorlamadan, kullanmadan yapacağınız bir seçim mi? Yoksa sizin gerçek potansiyelinizi ortaya çıkaran, evet zorlukları da olan, evet mücadele de olan ama insanlara hizmet de vereceğiniz bir yaşam mı seçeceksiniz? Hangi hayatı seçeceksiniz? Ve en önemlisi, tekrar ediyorum, 90 yaşına geldiğinizde bunlardan hangisini yapmış olmaktan gurur duyacaksınız? Jim Rohn'un çok sevdiğim bir sözü vardır. Hayatta iki türlü acı çekersiniz. Birisi kısa dönemli disiplin acısı. Evet, zordur başlarda. Acır canınız, bedeniniz azır, zorlanırsınız. Psikolojik olarak, zihinsel olarak süreç zorlu geçer. Ama bir süre sonra o acı geçer ve artık onun çıraklıktan kalfalığa, kalfalıktan ustalığa geçersiniz ve o disiplinin meyvelerini yersiniz. Diğeri ise uzun dönemli pişmanlık acısı. İşte bunun yükü tonlarcadır ve asla geçmez. Hayatınız hep pişmanlıklar içindedir. Tekrar soruyorum. 90 yaşınıza geldiğinizde bugün yaptığınız hangi seçimlerden gurur duyacaksınız? Bugünlerde neyi seçmiş olmaktan 90 yaşınıza geldiğinizde helal olsun ya, iyi ki o gün o seçimi yapmışım diyeceksiniz.
Her şey bir karar ve bir seçimle başlıyor arkadaşlar. Ve bugün belki de en doğru gün. Bugün vereceğiniz bir karar, bugün yapacağınız bir seçim 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl, 50 yıl sonra kendinizle gurur duyacağınız en önemli seçim olabilir. Peki sorum şu. Siz hangi hayatı seçiyorsunuz? Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve kendinizle gurur duyacağınız seçimi, doğru seçimi yapacağınız harika bir gün diliyorum. Ben Ziya Şakir Yılmaz. Hayatında doğru seçim yapıp gerçekten geriye döndüğünde bununla gurur duyan insanları seviyorum.